Özellikle tabii yeni kazılarla alt bölümü, oturma bölümü çok daha iyi koruna geldiğini görüyoruz. Eskiden açıkçası sadece üst bölümü görüyorduk. Yeni kazılarla alt bölüm ortaya çıktı. 5 metre kadar daha kazılacağı ölçüldü. Böylelikle tiyatronun alt basamak kavayası, orkestra ve sahnesi ortaya çıkmış olacak. Yani toplumun yaşamından bir parça olacak burası. Toplumun sosyal ve kültürel yaşamına katılacak bir alan olacak. Turistik olmaktan daha ziyade, turistik olacak muhakkak ama biraz daha bunu toplum kullanacak.
Şu anda gelse tabii gezer, kazılar yapıyoruz. Gezme serbest açık. Ama biz o Düzce'ye Gel kampanyasıyla haftada en az 10.000 kişiyi Düzce'ye getirmeyi hedefliyoruz. Düzce'ye geldiğinde ne olacak? Düzce'ye geldiğinde işte burayı görecek.
Evet.
Ceneviz Kalesi'ni görecek.
Sarıkaya Mağarası.
Sarıkaya Mağarası'nı görecek.
Aydınpınar Şelalesi.
Akçakoca'da rafting yapacak. Aydınpınar Şelalesi'ni görecek. Onlara şöyle bir en az bir 10 yer sunacağız.
Takdim edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.